Bir araştırmacı ışık almakta olan ortamda şekildeki düzenekleri hazırlıyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. Birinci düzenekte hem tohumlar hem de kelebek fanus içindeki karbondioksitin artmasına neden olurlar. Birinci düzeneğe baktığımızda çimlenmekte olan tohumları görüyoruz ve bir de kelebek var. Ve ikisinde de karbondioksit çıkışı olacağı için tohumlar da çimlenirken karbondioksit çıkışı olacağı için karbondioksit miktarında artma gerçekleşir. Doğrudur. 2. İkinci düzenekteki kelebek fanus içine karbondioksit verdiği için bitki fotosentez yapabilir. Buradaki bitki, sulanmış olan bitki, yapraklarımız yeşildir ve klorofil vardır. Güneş ışığı aldığında kelebekten karbondioksit geldiğinde fotosentez oluşması için, olayının gerçekleşmesi için gerekli olan etmenler mevcuttur. İkinci ifademiz doğrudur. 3. İkinci düzenekteki kelebeğin birinci düzenekteki kelebeğe göre daha uzun süre yaşamasından bahsetmiş. İkinci düzenekteki kelebekte fotosentez olayı gerçekleşeceği için birinci düzeneğe göre daha uzun süre yaşayacaktır. Çünkü birinci düzenekte burada çimlenmekte olan tohumlardan oksijen değil karbondioksit çıkışı daha fazla gerçekleşecektir ve karbondioksit miktarı daha fazla olduğu için, arttığı için ikinci düzenekteki kelebek daha uzun süre yaşar. Cevabımız D şıkkıdır.